Selamlar herkese. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün Lesley oynuyoruz. Koltuktayız. Bakalım neler yapacağız. Böyle lane'imize doğru yolumuzu alalım. Karşımızda Moskov var. Moş Moskov. <laughs> Moskov salmışız.
愛す
Rakibe yani bakalım.
信念も教えるべき。
Böyle ilk item ne alacağım? Ah, son vuruş atamadım. Sıkıntı yok.
一発、それで十分。
Böyle alırsam. Tamam.
信念のない
Kardeşim çalda değilsin değil mi ya? Bu benim. İyisin.
ステルスモードに移行する。
Alalım bunu da. Bu arada ormanın rotasyonu bize doğru olacak muhtemelen.
この戦い。
O yüzden bir tık dikkatli olmamız lazım. Bakalım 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 bakalım. Zırh botu yapabilirim aslında ya. Moskova da var karşımda. Zırh botu yapayım. Rakip orman dediğim gibi buraya gelmiş. Böyle
Initiate retreat.
keyif oynayalım diyecektim kardeşimiz. Alıya malıya atlıyor, bir şeyler yapıyor. Bunu kestik bu arada. Bu da öldü. Aynen, çok güzel oynadı bu arada orayı. Julian helal olsun.
ステルスモードに移行する。ステルスモードに移行する。ステルスモードに移行する。ステルスモードに移行する。当てる。
Şunu da alacağım.
ステルスモードに移行する。一緒にいてくれてありがとう。
Ben trade'e gireceğim de Alucard
距離は単なる
her an bir yerden çıkabilir gibi şu an.
届かない標的はないわ。
私たちはまだ自分たちの力を完全には理解していない。でも、互いを信じることで無限の力を得られる。こうなる道しかなかったのよ。
Yani
自由のために。
güzel. Burayı kazandık da Layla kaçtı mı? Layla kaçmış olabilir. Ben şurayı iteyim. Canım az ya. Onunla şu an trade'e giremem. Böyle hızlı bir şekilde burayı alayım. Oğlum bunun burada ne işi var? Link gelirse bunu keseriz. Şöyle ulti atacağım, buna bekleyeceğim. Ultisi mi yok? Ultisi yok sanırım. Sektirdi ya. Minyondan sektirmese ultimin devamını atacaktım. Bana doğru gelirdi de. Minyondan sektiği için hasar yedim. Ölebilirdim, o yüzden zorlamadım orayı. Şöyle kritik alacağım ikinci item. Ormanı reple. Olur. Bunu kestik bu arada. Julian da burada. Güzel, bende kaldı. İyiyiz. Güzeliz, buyuz. dört K farmım var bu arada. Bayağı iyi. Şu an ölmem muhtemelen. Öyle bunu da alayım iyice. Farmımız artsın. Burayı alırsam takımla oynayabilirim artık. Erken öldüm mü ben? Aynen. Ölmem dedikten sonra gelen Moskova ultisi. Ha, Alucard da buradaymış ya. Alucard olmasa belki onu kesebilirdim de Alucard sıkıntı oldu. Neyse, yapacak bir şey.
嘆いている暇はない。
Eleman lane'i aldı. Buradan gitmiştir umarım. Öyle umuyorum. Şöyle bakayım. Gitmemiş. Ne yapıyorsun kanka? Sen beni keseceksin mi? İnandın mı? O da güzel. Enti ama sıkıntı yok. Alucard'la beraber kesince arkadaş beni tek başına falan kestiğini sandı herhalde.
力も身につく。
Böyle vuralım. Güzel, kuleyi aldık. İyiyiz. Böyle bunu da alayım. Bu arada yarın falan muhtemelen link videosu gelir. O hero'yu atmadım hiç. Ya attım da bu hesapta atmadım. Bu hesapta da bir link oynayalım. Geldim oraya bu arada. Dönüp vurursa oynayabiliriz diyeceğim. Ölüyor anasını eleman.
集中して。あなたの心と体を信念と一つに。
Ölsün. Güzel. Bu da ölsün. Güzel. Ya Moskova ikinci kuleyi açıyor. Oğlum ne oldu lan Free'ye? Moskova kardeşimiz ikinci kuleyi açtı. Biz de midi açarız. Gel. Güzel. Benim bir üste gitmem lazım. Yoksa sıkıntıya gireceğiz. Böyle üstü iteyim. İkinci kuleye de zorlayabilirim. Moskova'nın farmı bu arada o kadar geride değil. Elemanın ölmesi lazım.
信念があればこそ力も身につく。ステルスモードに移行する。ステルスモードに移行する。
Böyle. Bunu alalım. Ve ultiye basıyorum arada görüş almak için. Aynen öyle. Oradaymış eleman.
愛する心や耐え、信念も教えるべきよ。
Görüşünü aldık. Link yok. Buraya oynayamayabiliriz.
この弾丸で道を開く。
Ulti attı Moskova. İtemiyorum ya. Eleman çıkmıyor üstten Alucard. Ben bana fazla vurur.
距離は単なる数字。
Bakıyorum da şuradan gelen farmı alırsam. Bir buna ölsün bu. Bir bastı. Güzel. Ulti bastı ne ya? İlham bastı, ne ultisi?
信念のないものは弾丸のない銃のようなもの。
Burayı açabilirim bu arada. Alucard gelmezse.
一匹たりとも逃さない。
Bizimkiler de Lord alıyor ama gelecek muhtemelen buraya.
モードに移行する。
Böyle arada görüş alıyorum.
研究開発部。
Nasıl? Ben görünmezken o bana nasıl vurmayı başardı? Böyle kaçayım buradan. Bu da ölsün. Güzel. Necra'nın ultisi tam yerinde geldi. Vururum. Ah lan. Biraz daha ulti atmasa ölmüştü. Şu üstü itelim biz.
私たちはまだ自分たちのを完全には理解していない。でも、互いを信じること。
Bak diye. Güzel.
力を得られる。
Buna vururum. Fazla vururum hem de. Yani öyle bir burayı tutma şekli yok gibi ya kanka. Bu eleman da bizi kovalıyor. Ama Angel ultisi var. Hesaplamadığın şey o sanırım dost. Ama yine de N T. Buna da vururum. Oğlum bunlar ne sanıyor ya benim elimdeki çarı? <laughs> Çok gereksiz agresif oynuyorlar. Ölüyorlar o yüzden. Ulti atayım diyeceğim de canı varmış da. Onu da kesti. Güzel. Güzel, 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 güzel. Şöyle bunu ben alırsam tatlı olabilir. Surlamasınlar ya. Niye surluyorlar? Videodayım. Erken bitmesin diyecektim. Angela öldü.
集中して、あなたの心と体を信念と一つに。
Şu an fazla vuruyorum bu arada. Şu an ya vurduğum sakat kalır öyle söyleyeyim, ölmese bile. Ananı avradını. Kaç. Kaçın. Ya nasıl ölmedin ya? Nasıl ölmedin ya? Alucard ölse çıkacaktım Q'mla. <laughs> Angela da ulti basmadı bu sefer. Link'le beraber girdi herhalde. Link'e bekletiyor. Veya yoktu bilmiyorum. Neyse sıkıntı yok. Kestiler zaten bizimkiler, aldılar trade'imi. Sorun olmayacaktır pek. Almasalar bile bayağı öndeyiz. Baksanıza öldüm hala en fazla farm bende. <laughs> Güzel oynadık. İki kere öldüm de yapacak bir şey yok.
決して降伏しない。
Orada alalım. Oğlum ne yapıyor Argus? Argus kardeşim bir gerildi ya. Alıyordu orayı. Bu arada on ikiye neden on bir elli dokuzda Lord alıyoruz biz? Biz Lord alalım, ben de bunu alayım. Moskova üst çaldı bu arada. Üste itmeye gidiyor. Onu kesebiliriz. Şöyle orada vurayım birkaç tane.
これで勝利は確実ね。
Ha.
また一つ。
Oğlum ne vurdum lan? Yarı can attım.
ステルスモードに移行する。
Ultiyle. Çocuğun doğası var. Pek bana işlemez. Ling düşünsün. Ben gerçek hasar vurduğum için beni bağlamıyor pek doğası olması. Lord tutuyorlar. Alo kardeşim. Orada bir baksanız mı ya?
私に届かない標的はないわ。
Ben şunu kestik. Bu da ölsün. Güzel. Sen de öl. Sen niye ölmedin? Çünkü ultin var. Mantıklı. Neyse bitecek oyun ya zaten. Ölmese bile sıkıntı yok. Aynen. Yani. Güzel ya. Bakalım neler yapmışız. yetmiş yıldız oğlum, bir düşüp bir çıkıyorum. O kadar çok video deniyorum ki artık. Yani bıktım artık şu <laughs> A D C'lerden, artık A D C aldım sonunda. Bakalım. on beş oynamışım. on nokta beş K D A'm. on iki üç skorum. on iki üç kaç? dokuz. dokuz kill'de de katkımız varmış. En fazla hasar bende. Güzel. Bu on üç, on üç buçuk dakikada <laughs> Ling'in hasarına bak. elli beş bin beş yüz elli beş. <laughs> Kardeşim benim, seni orada durduran neydi ya? Ya ne diyordum? Ha, on üç dakikada, on üç buçuk dakikada bu kadar hasar atmamız ya bayağı ekstra. Normalde Julian'ın veya Ling'in hasarı bizden fazla olması lazım. Çünkü oyun late'e kadar uzamadı. Fazla öne geçtiğimiz için fazla fazla vurduk. Güzel oldu. Yani güzel maç. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı ve küçük de olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.